Ak Enerji Günlük Enerji Bültenini sunar.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün yirmi bir Ağustos iki bin yirmi beş. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Türkiye'nin en büyük doğalgaz keşfinin beşinci yılı. beş yıl önce bugün keşfedilen Karadeniz'deki Sakarya gaz sahasından bugüne kadar yaklaşık dört milyar metreküp doğalgaz üretimi yapıldı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, şu anda Türkiye'de dört milyon hane yerli ve milli doğalgazımızı kullanıyor. iki bin yirmi sekiz hedefimiz bunu dört katına çıkararak yerli gazımızı on altı milyon haneye ulaştırmak dedi. C V Enerji Antalya'da güneş hücresi üretimine başladı. Yüksek Teknoloji Yatırım Programı H I T otuz kapsamında hayata geçirilen yeni güneş hücresi üretim tesisi yenilenebilir enerjide uzak doğuya bağlı üretim süreçlerinden bağımsız olarak Türkiye'de üretiyor. C V Enerji Yönetim Kurulu Başkanı Tarık Sarvan, hayata geçen bu önemli yatırımla birlikte Türkiye'nin artık kendi hücresini kendi üretebilir hale geleceğini vurgulayarak öncelikli hedefimiz Amerika ve Avrupa pazarı dedi. Gama Holding Yönetim Kurulu üyeliğini yürüten Ercan Davutoğlu hayatını kaybetti. ODTÜ Makine Mühendisliği bölümünden lisans ve yüksek lisans dereceleriyle mezun olan Davutoğlu, Türkiye'de mühendisliğin gelişimine öncülük eden kuşağın değerli temsilcilerindendi. Europower Sakarya'da iletim hattı ihalesini kazandı. Europower Enerji Sakarya üçüncü O S B'nin iletim hattı yapım işi ihalesinde en avantajlı teklifi vererek birinci oldu. İşin sözleşme bedeli altmış üç milyon lira olarak belirlendi. Türk Telekom elektrik ihtiyacı için güneş santralleri kuruyor. Türk Telekom Sivas, Malatya ve Ağrı'da kuracağı toplam beş yüz otuz megawatt kurulu güce sahip güneş enerji santralleriyle elektrik ihtiyacının yüzde altmış beşini karşılayacak. Astor Enerji ve Energy Vault İşbirliği. Türkiye'nin önde gelen trafo üreticilerinden Astor Enerji, A B D'li depolama çözümleri aktörlerinden Energy Vault'la stratejik işbirliğine gitmek üzere anlaştı. Anlaşma birden fazla ülkede pil enerjisi depolama sistemleri ve şebeke altyapısının dağıtımı konusunda stratejik işbirliğini içeriyor. Yeo Teknoloji iki bin yirmi beş ilk yarı yıl finansallarında hasılat seviyesini korudu ancak net karlılık eksiye döndü. Geçen yıla göre iki kattan fazla artan finansman giderleri şirketin dört yüz on altı milyon liralık karını seksen altı milyon liralık zarara çevirdi. Sırada petrol fiyatları var. Ham petrol fiyatları Rusya-Amerika Birleşik Devletleri görüşmelerinde bir sonraki toplantı beklenirken A B D'nin stoklarında düşüş gösteren verilerle yükseliyor. Brent'in varili altmış altı dolardan, Batı Teksas tipi petrol ise altmış üç dolardan işlem görüyor.
Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında yirmi iki Ağustos iki bin yirmi beş için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı üç bin iki yüz otuz bir lira elli dokuz kuruş olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat sıfır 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 iki aralığı için üç bin dört yüz lira, minimum fiyatsa saat on üç on dört dilimi için iki bin on lira bir kuruş oldu. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör ve Teknik Yapım Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete.
Ak Enerji Günlük Enerji Bültenini sundu.